Çok önemli değil Cenab-ı Hak katında. Hatta fakirler zenginlerden 70 sene evvel diyor, 500 sene evvel cennete girecek yani. Az bir şey mi cemaat-i Müslüman? Yani Abdurrahman bin Avf'ı gördüm buyuruyor Resulullah Efendimiz. Artık tabii kıyamet kopmuş, mizan, hesap, kitap. Demek o an gösterildi sevgili Peygamber Efendimiz'e. Gördüm diyor, baktım senelerce mahşer yerinde hesap veriyor. Aşere-i mübeşşereden, cennetle müjdeli sahibi. Yani onlar böyle işte, düşün. O zenginlerinden de ama sahabenin malı çoktu ya. Malın hesabını vermeden gidiş yok, geçiş yok. Bir de acayip çetin bir hesap. Nereden kazandın, nereye harcadın? İki türlü sorgu. Hem gelir makbuzu, hem gider makbuzu. Öyle devletten vergi kaçırmaya, efendim makbuz yerine ne diyorlar ona? Bir şey ne? Efendim? He? Hayali fatura, hayali ihracat, aldatmaca yok yok. Yani öyle bir şey yok işte. Zaten buradaki aldattıkların da sana orada izletiliyor. Yani burada sen esas BBG dünyasındasın, haberin yok. Her anımız takip altında. Radarlar her yerden çekiyor. Gizli kamera diyorlar ya, iğne gibi şimdi kamera yapmışlar. Küçük, incecik, ufacık. Yani anlamıyorsun. Varlığı yokluğu bir. Ama yakalıyor. Objektif o biçim yakalıyor. Net. Biz kocaman kamera koyuyoruz. Efendim bakıyorsun buzlu gibi görünüyor. Niye? Bizimki fukara işi. Ama bak adam iğne gibi yapmış. Ufacık bir şey bir çekiyor net. Yani şurayı alıyor gayet güzel görüntü. Ondan belki milyon kat, yani derecesi tabii kıyas bile edilemeyecek derecede net çekimler yapılıyor cemaat-i Müslümin. Salisesi salisesine kaydediliyor. Ona göre artık hesap kitap var. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Hesabımızı kolay eylesin. Cennete önce girenlerden olalım. Amin değil mi? Ne güzel bir dua. O zaman fakirliği biraz kabul et mübarek adam ya. Hem cennete önce gireyim, hem dünyada zengin olayım. En büyük zenginlik diyor. Aradık taradık, baktık, araştırdık, bulduğumuz şey kanaat diyorlar. İşte kanaatın varsa en zengin sensin. Kanaatsizsen sana dünyaları önüne serseler fukarasın. Doymak bilmeyen bir nefse sahibiz.
Öyle cemaatimiz. Bunu veren de Allah Celle Celaluhu. Rabbim nefislerimizi zikriyle, fikriyle, tefekkürüyle doyuranlardan eylesin bizleri.